Türkiye yeni yıla girmeye hazırlanırken meteorolojiden kar yağışı uyarısı geldi. Son yılların en şiddetli kar yağışını taşıyan soğuk hava dalgası bu akşamdan itibaren Karadeniz üzerinden yurda giriş yapacak. İstanbullular 2016'ya kar yağışı ve aşırı soğukla merhaba diyecek.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile AKOM'un tahminlerine göre İstanbul çarşamba gününden itibaren yoğun kar yağışlı havanın etkisi altına girecek. İstanbul'da hava sıcaklıklarının salı gecesinden itibaren 5 dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Hava sıcaklığının ani düşüşü beraberinde kar yağışını da getirecek. İstanbul'da salı gecesi yağması beklenen kar nedeniyle Büyükşehir Belediyesi alarma geçti. Belediyeye bağlı birimler 24 saat çalışma esasına göre hizmet verecek. Karla mücadele çalışmaları kapsamında 1114 araç ve iş makinesi 450 personelle 4000 kilometre yol ağında olumsuzluklara karşı görev yapacak. Yollarda muhtemel kar birikmesine karşı toplam 360 müdahale güzergahı belirlendi. Ana ulaşım yollarının kritik yerlerinde de 26 acil giriş çıkış noktası oluşturuldu. İhtiyaç durumunda acil geçiş için kullanılacak. İstanbul'un hayati ulaşım hatlarından olan metrobüs yolunun sürekli açık tutulması için de 32 araç 24 saat esasına göre çalışacak. Muhtemel kaza ve yolda kalan araçları kurtarmak için de kritik kavşaklarda 52 kurtarıcı ve çekici hazır bekletilecek.